Yaşadığını bilmiyorum ki. O kadar çok mağdur edilen benim ki aslında. Ben evladımı göremiyorum. Ama o da bir başka türlü eziyet çekiyor.
Ya kolay mı? Yani küçücük çocuk, siz çocuğu bırakıyorsunuz bir yere ve çocuk sonra anlıyor şey olduğunu. Bir peçete alabilir miyiz lütfen arkadaşlar? Biz teşekkürler, teşekkürler.
Hem benden ayırıyor, hem halasından.
Ne olur yapmayın.
Tamam. Tamam. Tamam bir tanem. Tamam bir tanem. Geçti bu günler.
Ne olur ne olur Nükhet Hanım, tamam.
Geçti bu günler.
Hani madalyonun öbür yüzü derler ya.
Evet.
Dağın bir de görünmeyen öbür yüzü vardır ya işte. Tabii ki
Evlat hasretiyle büyüdü. Evlat hasretiyle yandı benim ciğerim ve ben evladım iyi olacak diye bağrıma taş bastım Ayşegül Hanım. Ben evladımın böyle şeyler yaşadığını bilseydim paralardım, alırdım ama mahkum edildim. Ben de bilmiyorum, ben de gençtim, ben de çaresizdim. Anamın babamın iki göz odasına bir de çocuğu götüremezdim. Bir portakalı bir elmayı zor alan bir ailede çocuğumu nasıl besleyecektim?
Götürürdün. Götürürdün. Sen her şekilde bakardın da o adam ona izin vermezdi. Abim ona izin vermezdi anneciğim. Vermezdi. Olan çocuğu oluyor işte bak bizler böyle. Abim öldüğü gün Murat haber verdik. Kocaman adam tabii artık. Gezmiş bizden uzak. Geldi. Ben babası öldü kendi işte ne yaparsınız paralayacak diye oraya buraya atacak diye bekliyorum. Kızcağız da bizde. Anneciği de bizde. Bak annen de burada dedim. Ya o kadar körelmiş ki duyguları çocuğumun. Annesine bir kere sarılmadı bile.
anne demeyi bilmiyor ki çocuk, nasıl sarılsın?
Yani bu kadın parçalıyor kendini bir kere gelip ya anne değildi teyze, amca, hala bir sus falan rahatla.
Çocuk anne demeyi bilmiyor. Kolay bir şey değil yani.
Onu bile demedi.
Yani babasının vefatından sonra kavuşmuşsunuz ama hani değil mi, Burcu Hanım sayesinde kavuşmuşsunuz.
Evet, biz aşağı yukarı bir yıl beraber yaşadık Ayşegül Hanım.
Anne oğul olalım. Geçmiş yaralarımızı saralım. Birbirimize destek olalım istedim ama ben her adım atışımda o bir adım geri gitti ve aramıza büyük bir duvar ekti.
Şimdi şöyle ya babayla büyüyememiş zaten. Evet. Ki başka bir hani aile büyüğüne hala varmış, kapı gibi, dağ gibi, ona da müsaade etmemiş. Anne zaten yok, o anne olgusu olmuyor. Yani aslında Murat Bey'i de hoş karşılamak lazım. Düşünsenize küçücük yaşta her şeyi kendi yapmaya öğreniyor ve yalnızlığın en büyüğünü uzun yıllar tadıyor bu insan. Ne olacak? Anne demeyi bilmiyor.
Haklı aslında şimdi biraz yüzleşiyorum.
Anne geliyor mesela şeyden şikayet etti bana yani hani tabii ki ben o soruyu sordum. Dedim ki ne kadar güzel, bakın annenizle birlikte hani yaşamışsınız ama o olmadı dedi. Neden olmadı dediğimde ona hep böyle baskı gibi gelmiş. İşte bana diyordu ki işte bu kadar masraf yapma, işte şu şeyine dikkat et. Mesela şu an uyduruyorum işte üstüne giy üşütürsün. Artık evlen oğlum. Yani normal bir anne evladına bunları söyler. Ama böyle bir mevhum oluşmadığı için yani ona hep baskı gibi, yani dışarıdan birinin ona müdahil olması gibi gelmiş hep.
Anne kavramı yok.
Çok normal aslında bu da. Yani ne size diyecek bir şey var ne öbür tarafa.
Ben istedim Ayşegül Hanım.
Ah.
Beraber yaşadığımız zaman o bir yıl boyunca, oğlum sana da cici bir kız bulalım. Seni de evlendirelim. <laughs> Sen de bir sorumluluğunu bil. Çoluğun çocuğun olsun. Bir yuvanı kur. Çok istedim. Ben daha evlilik meselesini açar açmaz havaya zıplıyordu. Çok kızıyordu.
Yani hayatına, evet, ona hayatına karışmak gibi gelmiş hep.
Susturdu beni.
Yani halbuki anne baba elbette evladının iyiliğini ister, bunu düşünür. Ama işte öyle büyümediği için tek kalem ya şunu söyledi çok mesela benim en, ya yine sizleri üzmek için söylemiyorum ama bunu da söylemek istiyorum. Mesela çok enteresan, evet, en büyük ülkelerden, en rahat ve pek çok insanın yaşamak istediği ülkelerden biri belki de İngiltere. İngiltere gibi bir yerde ev sahibi oluyorsunuz. Sizin eviniz var ama şunu söyledi. Ben o evi nasıl döşeyeceğimi bilmiyordum biliyor musunuz dedi. Çünkü ben evde büyümedim hiç dedi.
Doğru.
Hani ev ne bilmiyorum dedi. Ya gerçekten üzeyim diye söylemiyorum ama bakın buradan pay biçin. Yani hani bir ev nasıl olur o evde?
Yuvayı bilmedi ki oğlum.
Doğru. Şu
Yani öyle bir düzenden haberi yok.
Yuvanın ne olduğunu bilmedi.
Anlatabiliyor muyum?
anda ben çok gerçeklerle ben yüzleştim.
Yani bana tokat gibi geldi bu laflar şimdi.
Ya niye peki? Bir yandan da şunu da düşündüm. Murat Bey sizden bir özür bekliyor. Niye bu kadar, ne için özür bekliyor olabilir yani? Hani şey mi istiyor acaba? Hep bunu düşündüm biliyor musunuz? Yani siz buraya gelirken yani o zaman zarfında aklımda hep bu geldi gitti. Yani hani daha güçlü olabilirdi halam, daha güçlü olabilirdi annem. Belki bunları düşündü yani. Hani belki de şey istedi yani böyle elini hakikaten masaya vuracak kadınlar olmanızı belki de istedi. Yani hani ne olursa olsun bedelini öderim, evladımı da alırım, evladımla beraber de yaşarım. Ne yapacaksın yani, beni mi öldüreceksin demenizi mi bekledi acaba Yavuz Bey'e?
Gururlu, nasıl diyeyim, berbat bir adamın oğluydu. Gururlu, paradan başka bir şey düşünmeyen.
Paranın bir şey olmadığını görmüş olduk böylece değil mi? Yani hani para evet her zaman söylüyorum.
Para ne biliyor musun?
Para ciddi bir araç ama amaç olmamalı insanın hayatında, bunu hep söylüyorum.
O para ne işimize yaradı?
Aslında neyi satın alabilmiş Allah aşkına, neyi satın alabilmiş?
Söylüyorum. Ne işimize yaradı söyleyeyim mi? İkimiz oturacak küçücük bir evimiz var. O para o işe yaradı. Çocuğumu kurtarmadı, hayatımı kurtarmadı. Çocuğum diyorum çünkü onu ben kendi çocuğum gibi büyüttüm.
Çok iyi anlıyorum sizi.
Para sadece ikimizi bir arada yaşatıyor o kadar.
Ya Nükhet Hanım, ne olur toparlayın kendinizi. Bakın toparlayın.
O kadar acı çekiyorum ki içime içime ağlıyorum. Yapacak hiçbir şeyim yok ağlamaktan başka.